Dijital dikkat dağıtıcıların her yerde olduğu bir dönemde, bilginin bol olduğu bir zamanda, dikkat en değerli kaynak haline gelmiştir. Dikkat ekonomisi kavramı ilk olarak, bilgi ve içeriğin o kadar bol olduğu bir pazarı tanımlamak için kullanılmıştır ki, asıl kıtlık insan dikkatidir. Bu ekonomik model, internetin ve sosyal medyanın yükselişiyle gelişmiştir. Bu platformlar sürekli olarak dikkatimizi çekmek için rekabet eder. Teknoloji, bu değişimde kilit bir rol oynamaktadır. Sadece bilgi miktarını arttırmakla kalmamış, aynı zamanda bu bilginin sunulma şeklini de dönüştürmüştür. Dikkatimizi çekmeyi ve sürdürmeyi hedefleyen algoritmalar, sosyal medya akışlarından haber sitelerine kadar çevrimiçi olarak gördüğümüz pek çok şeyi belirler. Bu evrim, para işlemlerinin öncelikli olduğu geleneksel ekonomilerden önemli bir ayrılığı işaret eder. Dikkat ekonomisinde, her tıklama, görüntüleme ve beğeni değerlidir ve asıl para birimi artık sadece para değil, insanın etkileşimi ve zamanıdır. Para alışverişine odaklanmaktan dikkat alışverişine geçiş, toplumların nasıl işlediği üzerinde derin etkilere sahiptir. Ürünlerin nasıl pazarlandığından haberlerin nasıl rapor edildiğine kadar her şeyi etkiler. Başarılı bir şekilde insan dikkatini çekebilen ve sürdürebilenler, kültürel ve sosyal normları şekillendirme gücüne sahiptir. Bu yeni dinamiği anlamak, modern dünyada etkili bir şekilde ilerlemek isteyen herkes için hayati önem taşır. Dikkatinizi çeken güçleri ve kullandıkları yöntemleri tanımak, dikkatinizi nereye yönlendireceğinizi kontrol etmeye yönelik ilk adımdır. Bu farkındalık önemlidir. Çünkü dikkatimizi nasıl yönlendirdiğimiz sadece bireysel tatminimizi değil, aynı zamanda inşa etmekte olduğumuz kolektif geleceği de etkiler. Dikkat ekonomisi manzarasında, dikkati kritik bir kaynak olarak anlamak son derece önemlidir. Bu bölüm, dikkatin kişisel tatmin ve toplumsal dinamikler üzerindeki etkilerini örnekler ve vaka çalışmalarıyla ele alır. Dikkat sadece soyut bir kavram değildir. Herkesin sahip olduğu sınırlı bir kaynaktır. Dikkat dağıtıcıların aralıksız olduğu dijital çağda, birinin dikkatini etkili bir şekilde yönetme yeteneği, kişisel ve profesyonel başarıyı belirleyebilir. Sosyal medyada gezinmek, videolar izlemek veya hiperlinklere tıklamakla geçirilen her an, daha üretken veya tatmin edici aktivitelere ayrılabilecek bir andır. Dolayısıyla, dikkatimizi nasıl tahsis ettiğimiz yaşam kalitemizi önemli ölçüde etkileyebilir. İyi yönetilen dikkat ile yaşam tatmini arasındaki doğrudan korelasyon, çeşitli psikolojik çalışmalarda açıktır.
Dikkatlerini daha iyi kontrol eden bireyler, genellikle yaşamdan daha yüksek düzeyde tatmin duyduklarını bildirirler. Bu bireyler kariyerlerinde daha başarılı olma eğilimindedir. Daha sağlıklı ilişkiler kurar ve daha güçlü bir benlik duygusuna sahiptir. Aksine, dikkatlerini sürekli dış uyaranlara kaptıranlar genellikle parçalanmışlık ve tatminsizlik hissi yaşarlar. Sosyal medya kullanımını ciddi şekilde sınırlamaya karar veren bir yazılım mühendisinin öyküsü dikkate değer bir örnektir. Çevrimiçi olarak geçirdiği saatleri kişisel gelişime ve yeni programlama dilleri öğrenmeye yeniden tahsis ederek, sadece kariyerini ilerletmekle kalmamış, aynı zamanda ruh sağlığı ve genel yaşam tatmininde önemli iyileşmeler bildirmiştir. İşletmelerin ve reklamcıların dikkat çekme stratejisi iyi belgelenmiştir. Şirketler, tüketicilerin dikkatini çekmek ve sürdürmek için sofistike psikolojik teknikler kullanır. YouTube gibi platformlarda video içeriğinin evrimi çarpıcı bir örnektir. Burada algoritmalar, kullanıcıları uzun süre izlemeye devam eden videoları önceliklendirir. Bu, daha uzun videoların ve izleyicilerin dikkatini daha uzun süre tutma eğiliminde olan daha heyecanlı veya tartışmalı içeriklerin çoğalmasına yol açmıştır. Yanlış yönetilen dikkatin sonuçları psikolojik, kişisel ve toplumsal alanlarda hissedilir. Bu bölüm, özellikle hiperseksüalizasyon ve dikkat dağıtma üzerinde yoğunlaşarak bu yanlış yönetimin spesifik olumsuz sonuçlarına derinlemesine iner. Dikkati ele geçirmek için tasarlanmış manipülatif içeriğe sürekli maruz kalmak, psikolojik sıkıntılara yol açabilir. Endişe, depresyon ve özgüven eksikliği gibi semptomlar, çok miktarda dijital medya tüketen bireyler tarafından sık sık bildirilir. Çok fazla bilgiye, genellikle çatışan veya olumsuz, maruz kalmak beyni bunaltabilir ve etkili bir şekilde işlev görmesini engelleyebilir. Medyada hiperseksüalizasyon, yanlış yönetilen dikkatin zihinsel sağlığı etkileyen önemli ve rahatsız edici bir yönüdür. Bu, cinsel imajları veya temaları sürekli ve saldırgan bir şekilde sergileyerek, bireylerin hayatın cinsellik dışı yönlerine odaklanmasını zorlaştırır. Bu tür bir maruz kalma, ilişkiler ve özkimaj hakkında gerçekçi olmayan beklentilere yol açabilir ve beden dismorfisi ve cinsel bağımlılık gibi sorunları şiddetlendirebilir. Bu etki, özellikle kimliklerini ve öz saygılarını henüz geliştirmekte olan gençler ve genç yetişkinler arasında belirgindir. Araştırmalar, aşırı cinselleştirilmiş içeriğe maruz kalan gençlerin cinsellik hakkında çarpık bir algı geliştirebileceğini ve bu durumun sağlıklı ilişkiler kurma yeteneklerini engelleyebileceğini göstermektedir.
Dikkat dağınıklığı, yanlış yönetilen dikkatin doğrudan bir sonucu olup, hem kişisel hem de profesyonel alanlarda ciddi etkilere sahip olabilir. İş yerinde, e-postalar, mesajlar ve bildirimlerden sürekli kesintiler üretkenliği azaltabilir ve stresi artırabilir. Evde, aşırı ekran süresi aile etkileşimlerine ve kişisel ilişkilere müdahale edebilir, izolasyon ve bağlantısızlık hissine yol açabilir. Dikkat ekonomisinde etkili bir şekilde ilerlemek için, dikkat taleplerine karşı hem farkındalık hem de bu taleplere verilen tepkiler üzerinde özü kontrol geliştirmek esastır. Bu bölüm, bu becerileri geliştirmek için teknikleri ve gerçek hayattan elde edilen faydaların örneklerini anlatır. Dikkat yönetimi bağlamında öz farkındalık, birinin dikkatinin ne zaman ve nasıl talep edildiğini ve manipüle edildiğini tanıma yeteneğini içerir. Bu farkındalık, sınırlar koymak ve neyle ilgileneceğine bilinçli kararlar vermek için hayati önem taşır. Dikkat alışkanlıkları ve tetikleyiciler üzerinde derinlemesine bir anlayış geliştirmek için, bireylerin zihinsel alışkanlıklarını ve tetikleyicilerini hemen tepki vermeden gözlemlemelerine yardımcı olan mindfulness meditasyonu gibi teknikler bu farkındalığı keskinleştirebilir. Özellikle dürtü ve dikkat dağıtıcı unsurlar üzerinde öz kontrolü artırmak hayatidir. Bu, çeşitli bilişsel davranışsal stratejiler aracılığıyla başarılabilir. Net hedefler belirleme, kesin, kısa vadeli ve uzun vadeli hedefler, günlük aktiviteleri daha geniş yaşam amaçlarıyla hizalamaya yardımcı olur. Alakasız dikkat dağıtıcı unsurlara karşı duyarlılığı azaltır. Çevresel kontrol, fiziksel ve dijital çevreyi, dikkat dağıtıcı ipuçlarını en aza indirecek şekilde düzenlemek, örneğin, gereksiz bildirimleri kapatmak, ekran süresini sınırlayan uygulamalar kullanmak. Rutinler oluşturma, düzenli programlar, disiplini güçlendirir ve bir sonraki odaklanılacak şey hakkında karar verme bilişsel yükünü azaltır. Dikkatini yeniden kazanmak için katı bir rutin benimseyen ve dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirmek için çalışma alanını yeniden tasarlayan bir yazarın öyküsünü düşünün. Bu değişiklik, sürekli kesintiler ve kötü dikkat yönetimi nedeniyle yıllardır ertelediği romanını 6 ayda tamamlamasına olanak tanıdı ve üretkenliğini 3 katına çıkardı. Dikkati yönetmek ve yönlendirmek için spesifik stratejiler benimsemek, birinin yaşam kalitesini ve verimliliğini büyük ölçüde iyileştirebilir. Bu bölüm, bunu başarmak için pratik adımları ve yöntemleri sunar. İstenmeyen uyarıcılardan kaçınmak için pratik adımlar. Etkili bir şekilde dikkati yönetmek için, istenmeyen uyarıcılara yol açan durumlardan aktif olarak kaçınmak önemlidir. Bu, şunları içerir.
Seçici maruz kalma, ne zaman ve hangi medyayı tüketeceğine karar vermek, değer katan veya iyi olma halini artıran içerikleri tercih etmek. Teknolojiyi bilgece kullanma, dikkat dağıtıcı sitelere veya programlara kullanımı izleyen ve sınırlayan uygulamalar ve araçlar kullanmak. Bilinçli tüketim, medya ve bilgi ile bilinçli bir şekilde etkileşimde bulunmak, içeriği tüketmeden önce içeriğin amacını ve değerini sorgulamak. Farklı ortamlarda dikkati yönetme. Farklı ortamlar, dikkati yönetmek için benzersiz zorluklar ve fırsatlar sunar. Evde, elektronik cihazların yasaklandığı belirli bir, dikkat dağıtıcı olmayan bölge oluşturmak, derin çalışma dönemleri veya kaliteli aile zamanı için yardımcı olabilir. İşte, Pomodoro tekniği gibi teknikleri uygulamak, işi kısa molalarla ayrılan aralıklara bölmek, odaklanmayı sürdürmeye ve yanma hissini azaltmaya yardımcı olabilir. Kamusal alanlarda, yolda veya beklerken kitap okumak veya mindfulness pratikleri yapmak, alışılagelmiş telefon kontrolünden dikkati başka yöne çevirmeye yardımcı olabilir. Çevreyi ve düşünceleri cinsellikten arındırma adımları. Birinin çevresinin cinselleştirilmesini azaltmak şunları içerir. Medya filtreleri, televizyon ve internet kullanımına filtreler uygulayarak aşırı cinselleştirilmiş içeriğe maruz kalmayı önlemek. Eğitimsel farkındalık, cinselleştirmenin zihinsel sağlık ve toplumsal algılar üzerindeki etkilerini anlamak ve medyada daha az cinselleştirilmiş tasvirler için savunuculuk yapmak. Yansıma ve diyalog, medya tüketiminin bireysel ve toplumsal düzeylerdeki etkileri hakkında açık tartışmalar teşvik etmek, insan etkileşimlerinin daha dengeli ve nesnelleştirilmemiş bir görünümünü teşvik etmek. Son bölüm, sürdürülebilir dikkat ve minimum dikkat dağıtıcılarla desteklenen ortamlar yaratmayı ele alır, bu da zihinsel sağlığı korumak ve verimliliği artırmak için şarttır. Digital karmaşayı azaltma. Dijital karmaşayı azaltmak, dikkati yönetmede kritik bir adımdır. Bu, şunlarla başarılabilir. Düzenli dijital temizlikler, dijital dosyaları periyodik olarak gözden geçirmek, gereksiz e-postalardan aboneliği iptal etmek ve nadiren kullanılan uygulamaları kaldırmak. Dijital minimalizm ilkelerini kullanma, Cal Newport'un dijital minimalizm kavramını benimsemek, teknolojiyi sadece kişinin hayatına doğrudan fayda sağladığında kullanmayı savunur, böylece daha niyetli ve daha az dikkat dağıtıcı bir dijital varlık oluşturur. Verimli alanlar oluşturma.
Odaklanmayı ve verimliliği teşvik eden fiziksel ve dijital ortamları tasarlamak şunları içerir. Ergonomik tasarım, rahatsızlığı ve dikkat dağıtıcı unsurları azaltacak şekilde fiziksel çalışma alanlarını düzenlemek. Estetik seçimler, odaklanmayı ve sakinliği teşvik eden unsurları dahil etmek, örneğin bitkiler, doğal ışık veya yatıştırıcı renkler. Çevresel değişikliklerin başarı öyküleri. Çevresel değişikliklerin dikkat yönetimini iyileştirmede nasıl önemli bir rol oynadığını gösteren vaka çalışmaları ilham verebilir. Örneğin, bir teknoloji şirketi, çalışan memnuniyetini ve verimliliği önemli ölçüde artıran sessiz bölgeler ve işbirliği alanları içeren bir ofis tasarımını hayata geçirdi. Dikkat ekonomisi karmaşıklıkları arasında manevra yaparken, dikkatimizi ustaca yönetmek sadece bir beceri olarak değil, amaca yönelik ve tatmin edici bir yaşam sürmenin temel bir bileşeni olarak ortaya çıkar. Bu son bölüm, tartışmalarımızı özetler ve dikkat yönetimi geleceği üzerine düşündürücü bir bakış sunar. Bu keşif boyunca, günümüzün dijital ve hiper bağlantılı dünyasında dikkatin değerini bir kaynak olarak vurguladık. Dikkat ekonomisinin mekanizmalarını anlamaktan dikkati yönetmek ve yönlendirmek için pratik stratejileri uygulamaya kadar, bireylerin zihinsel odaklarını geri kazanmaları için gerekli bilgi ve araçlarla donatılmasını amaçladık. Tartıştığımız konular. Kişisel tatmin ve başarıda dikkatin kritik rolü. Medya hipercinselleştirmesi aracılığıyla kötü yönetilen dikkatin zararlı etkileri. Çeşitli ortamlarda öz farkındalık, özü kontrol ve etkili dikkat yönetimi teknikleri ve stratejileri geliştirme. Dikkati yönetmek, sürekli öz düzenleme ve adaptasyon gerektiren devam eden bir süreçtir. Dış çevre yeni teknolojiler ve medya formatlarıyla evrimleştikçe, odak ve verimliliği sürdürmek için stratejilerimizi de geliştirmemiz gerekir. Dikkat yönetimi kültürünü teşvik etmek, daha dayanıklı ve zihinsel olarak sağlıklı bireyler ve toplumlar oluşturabilir. İlerleyen zamanlarda, dijital teknolojiler günlük yaşamın daha da içine işledikçe dikkati yönetme zorlukları muhtemelen artacak. Ancak, bu aynı zamanda dikkati yönetmeye yardımcı olacak yeni yöntemler ve araçlar geliştirme fırsatı da sunar. Çocuklara ve yetişkinlere erken yaşlardan itibaren dikkat yönetiminin önemini öğreten eğitim programları geliştirmek, daha dikkatli ve daha az dağılmış bir gelecek nesil için temel oluşturabilir. Sonuç olarak, dikkat ustalığını benimsemeniz için bu bir çağrıdır. Mevcut dikkat alışkanlıklarınızı değerlendirerek başlayın ve odak kaybettiğiniz alanları belirleyin.
Tartışılan stratejileri uygulayın, dikkat dağıtıcı unsurlardan arındırılmış ortamlar yaratmaktan odaklanmış meditasyon ve mindfulness pratikleri yapmaya kadar. Teknoloji ve medya ile bilinçli şekilde etkileşimde bulunun, hayatınıza fayda sağlayan şeyleri seçin ve zihinsel enerjinizi azaltanları reddedin. Unutmayın, kaderiniz üzerindeki hakimiyetiniz, dikkatinizi nereye ve nasıl yönlendirdiğiniz ölçüsünde gerçekleşir. Dikkatinizi nereye ve nasıl yönlendirdiğinizle sadece kendi hayatınızı değil, aynı zamanda daha dikkatli, düşünceli ve üretken bir toplum katkıda bulunursunuz. Dikkatimizin sayısız yöne çekildiği bir çağda, gerçek meydan okuma sadece dikkat dağıtıcı unsurları yönetmek değil, her odak anının anlamlı çabalar doğrultusunda sayılmasını sağlayacak bir yaşam tasarlamaktır. Kişisel gelişim, kariyer ilerlemesi veya ilişkiler kurma olsun, dikkatinizin kalitesi, sonuçlarınızın kalitesini belirler. Dikkatinizi parçalamaya çalışan güçlere karşı tetikte kalın ve dikkat ekonomisinde zamanınız için en yüksek teklif verenin her zaman seçtiğiniz çabalarınız ve değerleriniz olması gerektiğini unutmayın. Bu tartışmaya gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Umarım dikkatinizi nasıl, nerede ve neden yönlendirdiğiniz hakkında daha eleştirel düşünmenizi sağlar.